Aramızda sosyeteye girmeye hevesliler var ama.
Çimdikleme lütfen.
Her ne halt işi. E, sosyete olsanız da olmasanız da böyle farklısınız. Şehirde büyümüşsünüz. Oturup kalkmanız, konuşmalık etmeniz e, bir başkadır. E, ben sizinle pır olamam da.
Aşk olsun Fadime. Ne demek sizinle bir olamam? Ne farkımız var ki hayatım? Biz neysek sen de olsun.
Başım döndü Susam ablacığım.
Susam değil canım, Suzan. Bak gel otur şöyle. Otur.
Oy.
Gel de şimdi müzevirlik yapma. Anlatmaz mıyım ben bunu yedi mahalleye? Bak resmen sarhoş oldu.
Annem müzevirlik ne demek? Sen sus, büyüklerin işine karışma.
Müzeyyen'in diline düştüyse yandı vallahi.
İnşallah babasının kulağına gitmez.
Oho, baksana kafayı buldu bile.
Biraz yatırsınlar lütfen.
Oy, ha bu oda, bu eşyalar, bu karıların hepsi böyle böyle dönüyor.
Geçer şimdi hayatım, sakin ol.
Kafam firildak gibi oldu. Ula ba ne oldu?
İçki çarptı, biraz sonra geçer. Gel, istersen seni içeride biraz yatırayım ha. Gel.
Ey, a, oy, oy.
Öteki de sarhoş ayıltmasını iyi bilir. Kocasından antrenmanlı.
Aman Müzeyyen, senden korkulur vallahi. Kadını kendi evinde çekiştiriyorsun ayol.
Aa, Özgür yok. Ay nereye gitti bu çocuk? Özgür!
Dur ayol, telaş yapma. Aa, buralardadır, nereye gidecek?
Demin şuralardaydı, belki tuvalete gitmiştir lütfen.
Sen ne biliyorsun be?
Merak etme Asuman, belki kapıya çıkmıştır.
Oy, ben de kapıya çıkacağım.
Ayol ne kabul günüymüş. Bana epeyce malzeme çıktı.
Ee, altı ay idare edersin artık.
Oy, ben kendimi idare edemiyorum. Döndüm acemi kaptana, boyuna yalpa yapıyorum da. Oy kalmayın kusura karılar, ben gidiyorum.
Hayatım ben götüreyim istersen.
Biz de kalkalım artık. Hadi.
Uy, ha ben bunları dört tane görüyorum. İkisi aynı, ikisi aynı.
Özgür! Ayol biraz kafayı buldu diye koskoca kızla uğraşıyorsunuz. Benim oğlan kayıp, onu bulsanıza.
Nereye gider hayatım, evin içindedir ha. Özgür! Neredesin oğlum? Dur ben bir içerideki odalara bakayım.
Ben her tarafı gezdim, evde yok.
Ben gidiyorum. Yolda bakarım o Susam ablacığım.
Ayol sen kendine bak, sen evin yolunu bul da gerisini boş ver.
Benim, benim neyim var ya? Biraz pasım döndü. Hadi sayın bayanlar, hepinize arrivederci.
Fadimeciğim ben seni bırakayım mı kızım? Ha?
Ya bırakın beni de, benim kimseden yardım talep etmiyorum. Ha bu karın uşağını yolda görürsem gönderirim. Yoksa yarın görüşürüz Susam ablacığım.